Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Enkaz altındaki yakınlarının çıkarılmasını beklerken yayın sırasında tepki gösteren yurttaşların ve bunu aktaran muhabirlerin sesini kesen haber kanalları tabii ki bizleri üzüyordu. Bu konuyu sizlerle paylaşmıştım bugün topluluk sekmesinde ve hemen şunu ilave edelim. İyi ki sosyal medya var çünkü yardım ihtiyacı olanlar oradan seslerini duyuruyorlardı derken bugün sosyal medyaya kısıtlama gelmiş oldu. Haluk Levent Twitter tepkisini şöyle dile getirdi. Ne yapacağız şimdi? Kime duyuracağız organizasyonları şeklinde. Çünkü topladıkları bağışları oradan duyuruyordu. Yaptıkları organizasyonları oradan Twitter üzerinden duyurmaya devam ediyorlar. Tabii bunun için şu anda eğer Twitter kullanmak isteyenler varsa VPN kullanması gerekiyor. Ankara Barosu olaya tepki gösterdi. Afet bölgesinde yardıma ihtiyaç duyan milyonlarca insan sosyal medya hesapları üzerinden haberleşerek hayatta kalmaya çalışıyor diyen Ankara Barosu temel insan haklarının başında yer alan iletişim hakkı engellenemez şeklinde tepkisini dile getirdi. Şimdi arkadaşlar bu videonun altındaki yorumlara ya da topluluk sekmesindeki yorumlara yardım taleplerinizi geçmiş videolarda yazdığınız gibi yine yazabilirsiniz. Belki sesimizi bir duyan olur. En azından yardım faaliyetlerine küçük bir katkımız, desteğimiz umarım ki olur. Mümkün olduğu kadar millet olarak birlik ve beraberlik içerisinde olup moralimizi sağlam tutmaya tabii ki gayret göstereceğiz. Bu arada okullarla ilgili yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.